Fıkır fıkır karşılamanın ardından hiç hız kesmeden hemen Begüm Gelin'in evini gezmeye başlıyoruz. Krem ve tarçın tonlarında modern bir salon, gri severleri mest edecek kocaman bir mutfak ve sadeliğiyle ön plana çıkan bir yatak odası.
Evet, evimize çıktık şu anda. Biz hala her yanımız kebap içinde kaldık efendim. Elimde e, ciğer şişler. Kızlarımızın elinde bir e, tepsi kebap koyduk onu ama iftar masamızda göreceğiz inşallah.
Evet.
Senin üzerinde tişört. Kebap işi mi yapıyorsunuz?
Yapmıyoruz ama çok seviyoruz. Adanalıyız ya o yüzden.
Aa, gerçekten Adanalı mısınız?
Evet aslanım.
<laughs> Ay, hiç gerçekten belli olmuyor ve bilmiyoruz.
Hiç belli olmuyor değil mi? <laughs>
Biz de zaten İzmir'deydik. <laughs> Ya benim çok tatlısın.
Sağ olun aslanım.
Gerçekten öyle. Ee, daha önce yani böyle bir buket almadım ben.
Gerçekten hiç almadınız mı?
Nasıl gerçekten hiç almadım?
Ama aslanım siz de Adana'ya gelin geldiniz.
Ha, buraya gelmedim ama eşim Adanalı.
Evet.
Niye sizin eşleriniz size böyle ciğer, şiş, Adana buket mi veriyorlar?
Özel günlerde evet.
Yalan söylüyorum.
Adana'da.
Diyeyim.
İnanmıyorum.
Evet.
Siz aldınız mı?
Yok aslında.
<laughs> Hayır.
Ben almadım ama Adana'da popüler aslanım.
Gerçekten popüler ya, şaka yapıyorsun.
Evet. Yok gerçekten.
Aa, yani popüler değilse de bugünden sonra
Böyle ciğer şiş et. Popüler oldu.
Evet.
bence de. O zaman ne yapalım biliyor musun? Sözü uzatmadan biz buketimizi e, buzdolabına kaldır.
Tamam aslanım.
<laughs> Bozulmasın. E, onu değerlendirelim. Hediyeni de aç.
Aslanım teşekkür ederim.
Evet.
Çok zarifsiniz.
Nasıl?
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Baktıkça kullandıkça sizleri hatırlayacağım.
Evet, bunun düz tabakları da var. Ben bu deseni çok seviyorum.
Evet. Ben de çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Çok ince düşüncelisiniz.
Ay, iyi günlerde kullan
Güle
Ya çok teşekkür
hayatım.
güle kullan.
ederim.
Hadi o zaman. Yardım ister misin tatlım?
Ben hallederim aslanım.
Tamam. Şöyle buketimi de dış ses dur ben götüreyim. Al canım. Buzdolabına koy, tamam mı buketimi?
Gerçekten çok güzeldi, çok özenmişti. Yani o farklı ve güzel bir şey vardı.
Çok beğendim. Gerçekten güzel bir detay düşünmüş. Çöp şişi böyle buket haline getirmiş. Ve davul zurnası da çok güzeldi. Karşılamasını çok beğendim.
Begüm'ün tam kişiliğine yaraşır, eğlenceli bir karşılamaydı.
Ebru Kuş, ne yapıyorsun dünden beri?
Efendim aslanımcığım. Dün yorgunluktan sonra böyle bayağı bir durgunum bugün aslanım.
Aa, ne yorgunluğu ya, gençsiniz böyle, gayet dinçsiniz.
<laughs>
Ne güzel bir gün geçirdik.
Evet, çok güzel bir gündü.
Ekibimiz de yardım ediyor sizlere.
Aynen, aynen çok güzel bir gündü.
Vallahi harikayız. Şimdi sunumları da görelim. Bir puanlayalım sunumları. Şimdi sunumda da bir bakıyorsunuz ki efendim e, tavuk kanadı, ciğer, <laughs> Adana karışık kebapla geliyor.
Begüm'den beklenir.
Şaşırır mıyız?
Aynen,
Şaşırmayın.
Şaşırmayız.
şaşırmayız.
Şaşırmayız.